Bu kadarını yapmak zorunda değildin. Zaten intikamımızı almıştık.
Kendini kulübenin içine kapatmıştı. Cayır cayır yanacaktı. Hayatını kurtardım.
Hayatını kurtarıp Midyat meydanına attın ki herkes görsün. Şadoğulları rezil olsun, duymayan kalmasın.
De bana. Biz bu intikamı bunun için almadık mı? Bizim yandığımız gibi onlar da yansın diye yapmadık mı? Şimdi gelmiş neyi sorarsın bana?
Yine de bu kadar ağır değil mi? Biz zaten Şadoğlu'ndan aldık intikamımızı. Bu kız yandı. Onu niye bir kere daha yaktın?
Bu kadarını yapmayacaktınız bana. Yeter artık be. Yeter artık.
Gönül Allah aşkına dur, Allah aşkına dur.
Bırak. Kerima bıçak.
Gönül yenge!
Yaklaşma. Gideceksin buradan. Defolacaksın, anladın mı? Benim kocam o. Benim. Bırak. Bırak. Ana! Mira! Yetişin!
Gönül! Gönül! Kendine gel, saçmalama.
Sen kendine gel.
Bırak o bıçağı. Gönül! Sakın! Sakın!
Neden Miran? Ha? Ha, o kızı buraya getirmişsin. Ha, beni diri diri toprağa gömmüşsün. Şimdi öleceğim diye mi korkuyorsun?
Gönül, bırak şu bıçağı.
Sana yalvardım. Ama hiç sesimi duymadın. Şu dünyada bir sürü kadın için nefes almak gibi bir kocası olmasın. Ama ben o duyguyu hiç tatmadım. Bir kerecik elimi bile tutmadın.
Kızım Allah aşkına yapma, kurban olurum ya.
Ne kadar çok hayal kurdum. Bir akşamüstü seninle kol kola yürüyoruz sokakta. Ne kadar basit değil mi? Ama benim için imkansız. Her şeye katlandım. Gidip senin için kız istedim. Yetmedi, düğünde takımıyla taktım. Bir insan daha ne kadar alçalır Miran? Ha? Söylesene. Hangi kadın kocası için bunları yapar?
Tamam bak konuşacağız. Anlatacağım sana.
Hayır. Yok. Benimle konuşmak, beni insan yerine koymak için çok geç kaldın.
Gönül, lütfen.
Bana bunu da yaptın ya.
Beni yıllardır odana almadın. Karım deyip sevmedin. Gözüme bile bakmadın. Elimi bile tutmadın. Ama ananın babanın katilinin kızını baş tacı ettin. Kalbini aldın onun. Evini aldın. Oradan aldın.
Tamam. Bak halledeceğim. Tamam. Her şey güzel olacak. Ölmeni istemiyorum. Bak ölmeni istemiyorum. Ölmeni istemiyorum.
Yarası kanıyor, doktor çağırın.
Hemen gitmek istiyorum.
Olmaz. Hem iyi misin sen? Birazdan doktor gelecek.
İyi miyim? Ben nasıl iyi olabilirim? Düşmanımın eline kaldım. O kadının evindeyim, senin evindeyim. Doktor bana ne yapsın? Kurtarabilecek mi sizin elinizden? Kurtaracaksa gelsin.
Reyyan lütfen. Hem zaten gidecek bir yerin yok.
Nedenmiş o?
Herkes peşimizde. Çıktığın anda bulurlar seni.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Senin o babaannen midir, anneannen midir, her kimse o dışarıdaki herkesten daha tehlikeli.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gideceğim dedim, bırak beni.
Babam bile seni bana teslim etti kurtarmak için. Anla artık. Gidecek hiçbir yerin yok. İyi madem laf anlamıyorsun.
Miran! Miran dur! Miran aç kapıyı. Miran aç kapıyı lütfen. Miran aç dedim. Miran aç şunu, aç, aç, aç! Miran! Aç şu kapıyı. Miran aç dedim sana, durmayacağım burada. Miran çıkar beni buradan. Miran! Miran! Miran aç dedim, beni burada tutamazsın. Miran aç şu kapıyı! Miran! Yardım edin!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.